Fransa'da salgının ikinci dalgası nedeniyle sokağa çıkma yasağı başladı. Kısıtlama bir ay sürecek. Paris dahil 9 büyük kentte akşam 21 ve sabah 6 saatleri arasında sadece acil durumlarda dışarı çıkılabilecek. Peki yaşam nasıl değişti? Paris'e gidelim. Hukuk akademisyeni Doktor Yağmur Hortoğlu ile konuşacağız. Fransa kısmen karantina altında diyebilir miyiz? Sayın Hortoğlu, ne cevap vereceksiniz acaba bu soruya?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Bilge Hanım.
Çok teşekkürler.
Evet, gerçekten çok büyük bir nüfusun büyük bir kısmını kapsıyor tabii ki, ilgilendiriyor bu yasak. 20 milyon kişiyi ilgilendiriyor çünkü 9 şehir söz konusu. Tabii ki dün ilk günüydü bunun ve dün akşam zaten böyle bir film karelerini aratmayacak bir tabloyla karşı karşıyaydık. Tabii ki yani kısmen karantina diyebiliriz buna ve bir ay sürecek uzatılma ihtimali var. Macron bundan da bahsetti en son konuşmasında. İlk gününde Fransızlar yasağa uydu diye geçiyor. Çünkü 12.000 polis ve jandarma denetleme kontrol halindeydi dün. Yani bir kısım tabii Fransız da bunun özgürlüğe çok aşırı bir müdahale olduğunun görüşünde. Bunun içinde bazı eylemler yapıldı. Mesela Paris'te, Toulouse'da ve Grenoble şehirlerinde eylemlerde söz konusuydu.
Hı hı. Peki yasağın yürürlüğe girdiği gün, yani dün Fransa'da yeni vaka sayısı da rekor düzeye çıktı haliyle. 32 binden fazla vaka teşhis edildiği bilgisi ulaştı bize. Bu aynı zamanda tabii Avrupa kıtasında tek başına bir ülkede karşılaşılan en yüksek vaka sayısı. Buna ilişkin neler söyleyebilirsiniz? Vaka Fransa'da nasıl bu duruma geldi?
Evet, haklısınız. Son 24 saat içinde 32.427 vaka söz konusu ve 175 kişi de yeni bir şekilde yoğun bakıma alındı. Zaten testlerin pozitif çıkma oranı da gerçekten inanılmaz. Çünkü %13 şu an, %13'lere varmış durumda. Bu durumun bu şekilde bu hale gelmesi özellikle 1 Ekim 12 Ekim tarihleri arasında olduğu söyleniyor. O da şu şekilde açıklanıyor. Burada bir anda havalar çok iyiyken bir anda bayağı soğuklaştı yani. Özellikle çok yağmur yağdı vesaire. Tabii ki insanlar
Mevsimsel gripin etkisi mi diyorsunuz?
daha çok şu şekilde görülüyor. İnsanlar dışarıda otururken mesela kafelere vesaire giderken arkadaşlarıyla dışarıda buluşurken artık kapalı alanlarda buluşmaya başladı.
Kapalı alanlara.
Ve havalandırma söz konusu değildi. Bunu Macron kendi konuşmasında dahi hatırlattı Fransızlara. Dedi ki kapalı bir yerde oturuyorsunuz, aile ve arkadaşlarınızla oturuyorsunuz, sürekli havalandırın camları. Hava soğuk olduğu için insanlar tabii ki bunu es geçtiler ve 1 Ekim 12 Ekim arasında çok büyük bir patlama yaşandığı söyleniyor bu nedenden ötürü.
Yani tedbiri elden bırakınca bu durum kaçınılmaz oldu diyorsunuz aslında.
Evet, evet, ne yazık ki.
Peki ya tedbirler yeterli olmazsa konuşulan nedir Fransa'da bundan sonraki gidişat bakımından? Hükümetin alacağı, almasının düşünüldüğü, konuşulduğu başka bir önlem var mı? Daha geniş bir alana örneğin bu kısıtlamaların yayılabileceği konusunda.
Özellikle bu sokağa çıkma yasağı sizin dediğiniz gibi bir ay sürecek şimdilik. Ancak öncelikle Macron bunun daha da uzayabileceğini söyledi. Yani parlamentoya gidip bu periyodu daha da, bu süreyi daha da uzatmayı düşündüğünü söyledi. 1 Aralık'a kadar uzatılabileceği şu an konuşuluyor. Bu ilk tedbir, yani yine sokağa çıkma yasağının uzatılması. Bunun dışında biliyorsunuz restoranlar zaten erkenden kapanıyor. Saat 9'da kapanıyor. Barlar kapatılmış durumda şu an. Kafeler açık ama çok muallakta onların da durumları. Bu yerlerin kapatılma ihtimali var tamamen. Bunun dışında Macron ve hükümeti aslında genel karantinaya çok karşılar. Çünkü ekonomi çok iyi bir durumda değil zaten. Genel karantina dışında belki lokal, yerel karantina söz konusu. Yine şehirler arasında böyle bir şey de konuşuluyor. Ama genel karantina şimdilik öngörülmüyor.
Peki vatandaşlar, Fransızlar yani durumun vehametinin farkına vardı mı sizce? Sokaklar şu an nasıl? Önlemler önceki dönemlerde, günlerde biraz es geçildiği için bu noktaya geldi dediniz. Dolayısıyla şimdi artık farkına varma durumu söz konusu mu?
Özellikle maske konusunda aslında herkes maskesini takıyordu dışarıda ve içeride. Bazı şehirlerde dışarıda da zorunlu zaten. Neredeyse bütün şehirlerde artık dışarıda da zorunlu. Maske konusunda aslında insanlar tedbiri elden bırakmadılar ama en büyük sorun Macron'un da kendi konuşmasında tekrarladığı gibi insanlar artık tabii ki barlar kapandıktan sonra özellikle kendi evlerinde arkadaşlarıyla buluşmaya başladılar. O zaman da tabii ki maske takılmıyor evlerde. Bu özellikle bir problem yarattı. Tabii ki şimdi artık saat 9'dan sonra sokağa çıkmak yasak olduğu için aslında ister istemez tedbirler bir şekilde alınmak zorunda. Çünkü zaten caydırıcı cezalar da söz konusu. Biraz daha tabii ki insanlar farkına vardı. Ama öte yandan dediğim gibi protesto yapanlar da söz konusu. İkinci dalga aslında gelmeyecek. İşte bizi özgürlüğümüzü çalmaya çalışıyorlar diyenler de söz konusu. Ama bunlar tabii ki yine azınlık kalıyorlar. Ama dediğim gibi ilk gününden itibaren yine de bir protesto söz konusuydu. Gerçi çok çok kısa sürdü. Mesela Paris'teki 30 dakika, 45 dakika sürdü. Ama yine tabii ki tedbirleri elden bırakmaya meyilli kişiler çok azınlık söz konusu. Tabii ki insanlar biraz daha dikkat etmeye çalışıyorlar Fransızlar. Biraz daha tabii ki ciddiyetinin farkına vardılar aslında durumun.
Anlıyorum ki son sözlerinizden sonraki sormayı düşündüğüm soru biraz gereksiz olacak ama seyircilerimiz için zikretmiş olayım haliyle. Önlemleri yeterli buluyor mu Fransızlar diyecektim. Tam tersi alınan önlemlerin bile fazlalığından bir tepki söz konusu anlaşıldığı kadarıyla, değil mi?
Özellikle iş yeri sahipleri de tabii ki röportajlar yapılıyor. Biraz isyandalar ama tabii ki adapte olacaklarını da söylüyorlar. Özellikle iş yeri sahipleri ve bir kısım tabii ki biraz daha karşı olan bir kısım da söz konusu. Evet.
Doktor Yağmur Hortoğlu, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.